Bazen ilişkilerde en çok ses getiren şey birinin sessizliğidir, değil mi? İşte bugün tam da böyle bir sessizlikten bunalmış bir kadının hikayesine bakacağız. Kadın, babasına gidip kocasını şikayet ediyor ve bu basit gibi görünen sohbet bizi inanılmaz derinlere götürecek. Ve işte her şey bu cümleyle başlıyor. Enayi bu adam. Bir kadının kendi kocası için bu kadar ağır bir lafı edecek noktaya gelmesi. Düşünsenize, onun gözünde kocası artık hayat karşısında duramayan pasif bir figürden ibaret. Peki bu öfkenin kaynağı ne? Yani bir insanı pısırık diye etiketlemenin arkasında tam olarak hangi davranışlar var? Hadi gelin biraz daha yakından bakalım bu duruma. Şikayetler aslında çoğumuza tanıdık gelebilir. Kadın diyor ki, ben bağırınca suspus oluyor, üzerine yürüsem hemen bir adım geri atıyor. Verdiği borcu bile isteyemiyor ya. Kısacası kocasının bu pasifliği, bu çatışmadan kaçan her hali artık onun için dayanılmaz bir hal almış. Kızı bütün öfkesini döktükten sonra onu sakince dinleyen baba devreye giriyor ve ağzından çıkan tek bir cümle bütün hikayenin akışını ama tamamen değiştiriyor. İşte o kilit cümle bu. Pısırık koca yoktur kızım. Vay be. Düşünün, kızının bütün o argümanlarını tek bir hamlede temelinden sarsıyor baba. Pısırık adam yoktur. Şimdi ilk başta kulağa bir garip geliyor, değil mi? Yani pısırık adam yoksa bizim bu gördüğümüz şey ne o zaman? Babanın açıklaması tam da burada başlıyor. Çünkü ona göre mesele kişilikte değil, geçmişte. Zayıflıkta değil, öğrenilmiş bir savunma mekanizmasında. Diyor ki, sesini bastırarak büyümüş adam vardır. Ve şimdi hikayenin kalbine iniyoruz. Bütün bu davranışların kökenine, yani o adamın çocukluğuna. Şimdi adamın büyüdüğü evi bir hayal edelim. İki tane zıt kutup var. Bir tarafta sürekli bağıran, çatışmayı yaratan bir anne, diğer tarafta ise her şeye sessiz kalan, sineye çeken bir baba. O çocuk için kavga ne demek biliyor musunuz? Annesinin sesi demek. Ve bu tablonun arkasında genelde çok daha derin bir yara vardır. Şiddete tanıklık etmek. Belki de annesine atılan bir tokadın sesi, o çocuğun ruhunda bir ömür boyu çınlamaya devam ediyor. İşte tam bu yüzden adamın o sessizliğinin arkasındaki asıl sebep bizim sandığımız gibi basit bir korkaklık falan değil. Korkusu çok daha derin, çok daha kişisel. Çocukken gördüğü o saldırganlık var ya, işte onun karşısında içinde tek bir yemin ediyor, ben öyle olmayacağım. Bu yemin onun bütün hayatının adeta anayasası oluyor. Bu slide adamın içindeki o devasa çatışmayı o kadar güzel özetliyor ki, bakın onun korktuğu şey tartışmanın kendisi değil aslında. Asıl korkusu o çizgiyi aşıp çocukken nefret ettiği o saldırgan adama dönüşmek. Gördüğü acının aynısını bir başkasına yaşatma ihtimali. İşte asıl korkusu bu. Ve işte en can alıcı nokta da bu. Eşi ona bağırdığında adam aslında eşinden uzaklaşmıyor. O anda otomatik olarak kendi geçmişindeki o derin yaraya geri çekiliyor. Bu bir tercih değil, bu bir refleks. Tamamen içgüdüsel bir kendini koruma refleksi.
Peki o zaman belki de bizim güç dediğimiz şeyi yeniden düşünme vaktimiz gelmiştir, ne dersiniz? Gerçek güç bağırmak mıdır yoksa sustuğunda bile kudretli olabilmek midir?
Babanın burada yaptığı ayrım çok kritik. Diyor ki, olgun bir adam kavganın söz bittiğinde başladığını bilir ve onun kavgası sesle olmaz, darbeyle olur. İşte tam da bu yüzden o kırmızı çizgiyi geçmekten, yani sözün bittiği o yere gelmekten ölesiye korkar.
Bu ateş ve su metaforu bence konuyu mükemmel özetliyor. Ateş gürültülüdür, yakar, yıkar ama eninde sonunda ne olur? Kendi kendini tüketir. Ama su? Su sessizdir. Ama sabrıyla en sert kayaları, dağları bile delip geçer. Şimdi size soruyorum, asıl kudret hangisinde? Belki de o pısırık diye kolayca etiketlediğimiz adama yeni bir isim bulmamız lazım. Vicdanlı. Yani vicdanının sesi kendi sesinden daha yüksek çıkan bir insan. Başkasını incitmekten ve o nefret ettiği şeye dönüşmekten o kadar korkuyor ki geri adım atıyor.
Bütün bu analizden sonra baba kızına ve aslında hepimize dönüp hikayeyi çok temel bir seçime bağlıyor. Soru aslında çok basit ama bir o kadar da derin. Yanında seninle sürekli bir güç savaşına girecek bir rakip mi istiyorsun, yoksa seni kırmamak için kendi gücünü dizginleyebilen bir eş mi? Bu sanırım hepimizin ilişkilerimizde kendimize sorması gereken bir soru.
Ve baba son sözüyle bütün bu yeni bakış açısını adeta mühürlüyor. Pısırık adam yoktur kızım. Haysiyeti sesinden yüksek adam vardır. Mesele pısırıklık değil yani. Mesele haysiyetini öfkesinin önüne koyabilme erdemi. Ve bazı insanlar için bu en büyük güç gösterisidir.
Ve hikayeyi en vurucu yapan o son cümle geliyor. Babanın bütün bu analizinin sadece bir teori olmadığını, bizzat yaşanmış bir hayatın özeti olduğunu anlıyoruz. Biliyorum, çünkü ben de öyleyim. İşte bu itiraf her şeyi yerine oturtuyor.